Bugün burada Mavi Hilal ve Mazlumların Sesi Derneği'nin vermiş olduğu iftar programına katılarak konteyner kentte halkımızla hep beraber bir iftar yaptık ve bu derneklerimize teşekkür ediyoruz. Halkımızın bu teveccühünden dolayı çok mutlu olduk. Hepsine teşekkür ediyorum.
Türkoğlu'nda gözlemlediğimiz mahalle ziyaretlerinde, toplantılarında size çok büyük bir sevgi gösterisi var, sevgiseli var. Önceki dönemde yapmış olduğunuz Ziraat Odası Başkanlığı'ndan dolayı insanların size bir vefa borcu var gibi hissettiriyorlar size. Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Ya uzun yıllar Ziraat Odası Başkanlığı görevindeydim. Halkla zaten iç içeydik. Halk bizim yapmış olduğumuz görevlerden dolayı bizi yakinen tanıyordu. Bu tanıma vesilesinden dolayı bizlerin buraya yıllardır başkan olmamızı talep ediyordu zaten. Ama şu an biz de halkın bu teveccühünü, bu ısrarını geri çevirmedik. Halkın sesini dinledik. Halkın yanında olmak için buraya aday olduk ve halk da bundan yana çok mutlu durumda. Ondan dolayı da büyük teveccüh gösteriyor. Çünkü biz halkı geri çevirmedik, halkın teveccühünü.